Sevgili hayırseverler, Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Emtiyus köyündeyiz. Burası başkent Encemine'ye dört yüz elli kilometre uzaklıkta bir çöl köyü. Burada Malikül Mülk su kuyusunun açılışındayız. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Burası büyük bir köy. Bu köyde yaklaşık iki yüz kişi yaşamakta. Buradaki insanlar tarım ve hayvancılıkla geçimlerini idame ettirmekteler. Burada e, darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Onu tüketebiliyorlar sadece. Onun haricinde çok fazla bir şey yetişmiyor. Onun haricinde hayvancılıkta da geçimlerini sağlıyorlar. Bizler de kuyularımızı inşa ederken hem insanların hem de hayvanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz ki burada hayvancılık çok önemli. Peki kuyu olmadan önce ne yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyudan faydalanıyorlardı. Ancak bu sular hastalıklı ve bakterili sular. Buna bağlı olarak çeşitli hastalıklar meydana geliyordu. Tifo, dizanteri, sıtma gibi. Yaşlılar, bilhassa çocuklar bu hastalıklara güç yetiremeyip hayatını kaybediyordu. Burası böyle bir coğrafya. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada hala iki nokta iki milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yüz bir milyon insan ise hayatını kaybetmekte. Bu ölümlerin birçoğu da işte bu coğrafyalarda gerçekleşmekteydi. Ama elhamdülillah bizler sizlerin sayesinde buralara ulaştık ve bu kuyuları açıyoruz. Allah sizden razı olsun. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Köylülerimiz hazır toplandı. Sabah sularını alacaklar. Bidonlarıyla birlikte geldiler. Ee, o yüzden onları da bekletmeyelim. Çünkü yıllardan beri beklemiş oldukları hizmet artık geldi. Temiz suları geldi. O yüzden onların da heyecanına ortak olalım inşallah. Çok bekletmeyelim. Ama buradan onların adına hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu insanlara böylesine güzel hayırlar yaptığınız için buradaki insanlar adına sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Ya Allah, Bismillah.